Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma kız arkadaşının size ya da erkek arkadaşınızın sizden başkasının gözü görmemesi ve sizden başkasına bakmamasını sağlamak için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu yazdığımız yerde şimdi nokta koyduğunuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismi. Bu kağıdı bir printer'dan çıktı olarak alalım. Boşluklarını dolduralım ve evinizin etrafında bir yere gömelim. yirmi beş otuz gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz ya da daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evinizde hayvan besliyorsanız hani sürekli derler ya, evin bereketi kaçar diye. Hani böyle bir şeye mahal vermemek için bu yazdığımız kağıdı bir çıktısını alıp bilgisayardan evinizde herhangi bir yere koyun. Evinizin bereketi, nasip kısmeti daha fazla açılacaktır. Ayrıntılı bir çalışma isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Her konuda yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.